Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, okyanusların en derin, en mavi yerinde, balıkların pullarının gümüş gibi parladığı, mercanların gökkuşağı gibi açtığı Kristal Körfez adında bir yer varmış. Bu körfezde Togi adında zeytin yeşili kabuğu ve kocaman, sevgi dolu gözleri olan minik bir deniz kaplumbağası yaşarmış. Togi, diğer kaplumbağalardan biraz farklıymış. Arkadaşları yosun yemek veya yakalamaca oynamakla meşgulken Togi kumsalda oturur, dalgaların kıyıya vuruşunu sayarmış. Bir, iki, üç. Togi zamanı çok merak edermiş. Zaman nedir diye sorarmış annesine. Neden bazen oyun oynarken su gibi hızlı akar da beklerken hiç geçmez? Bir sabah Togi yüzeyde güneşlenirken suyun üzerinde parıl parıl parlayan altın rengi bir toz bulutu görmüş. Bu tozlar denizin üzerinde dans ederek ilerliyormuş. Togi merakla pır pır ederek yüzgeçlerini çırpmış ve bu altın yolun peşine düşmüş. Az yüzmüş, uz yüzmüş. Derin sulardan sığ sulara, sıcak akıntılardan serin akıntılara geçmiş ve sonunda sislerin arasından şekli aynı bir kum saatine benzeyen gizemli bir ada belirmiş. Burası Kum Saati Adası'ymış. Adanın bir tarafı geniş, ortası incecik, diğer tarafı ise yine genişmiş. Ve adanın tam tepesinden aşağıya doğru durmaksızın akan incecik altın sarısı kumlar varmış. Ama Togi adaya yaklaştığında garip bir şey fark etmiş. Adada hiç ses yokmuş. Rüzgar esmiyor, kuşlar ötmüyor, dalgalar kıyıya vurmuyormuş. Sanki, sanki zaman durmuş gibiymiş. Togi kumsala çıktığında kumların üzerinde hareketsiz duran yaşlı yengeç kıskaçı görmüş. Kıskaç dede bir elinde eski bir asa tutuyor, gözlerini kapatmış bekliyormuş. "Merhaba," demiş fısıldayarak. "Neden her şey durdu?" Yaşlı yengeç gözlerini yavaşça açmış. "Hoş geldin Togi," demiş. Sesi gıcırdayan eski bir kapı gibiymiş. "Kum Saati Adası'nın zaman kristali yerinden oynadı. Bu yüzden kumlar akmıyor, rüzgar esmiyor. Zamanı tekrar başlatmak için adanın üç bekçisinden üç anahtarı alman ve kristali yerine koyman lazım." Togi biraz korkmuş ama merakı daha ağır basmış. "Ben yapabilirim," demiş. "Nereden başlamalıyım?" "Önce," demiş Kıskaç dede, "adanın arka tarafındaki tozlu mağaraya gitmelisin. Orası geçmişin evidir." Togi yola koyulmuş. Adanın arka tarafı biraz gölgeli, biraz serinmiş. Yerdeki taşlar yosun tutmuş. Tozlu mağaranın girişinde dev bir kaya yolu kapatıyormuş. Kayanın üzerinde uyuklayan, kabuğu taştan farksız olan Fosil Amca adında dev bir salyangoz varmış.
"Pardon," demiş Togi fısıldayarak. "Geçmem lazım, Fosil amca." Fosil amca tek gözünü tembelce açmış. "Acelenle evlat," demiş çok yavaş bir sesle. "Geçmiş aceleye gelmez. Bu kayayı kaldırmak istiyorsan gücünü değil sabrını kullanmalısın. Bana eskiden dinlediğin en güzel hikayeyi anlatırsan kaya kendiliğinden kalkar." Togi düşünmüş. Annesinin ona anlattığı o Aydede'nin denize yansımasıyla ilgili o huzurlu masalı hatırlamış. Sakin bir sesle anlatmaya başlamış. O anlattıkça Fosil amca gülümsemiş ve kaya gıç gıç diye sesler çıkarak yavaşça kenara çekilmiş. Kayanın altından eski bakır bir anahtar çıkmış. Bu sabır anahtarıymış. Togi anahtarı almış ve teşekkür ederim diye koşmaya başlamış. Fosil amca arkasından seslenmiş. "Unutma Togi, geçmişi sırtında taşıma. Ondan sadece ders al ve yoluna devam et." Togi şimdi adanın tam ortasına o incecik boğaza gelmiş. Burası neşeli kumsalmış. Burası şimdiki zamanın yeriymiş. Ama burada büyük bir kaos varmış. Minik bir kum kertenkelesi olan Hızlı kuyruğunu kovalayarak deli gibi dönüyormuş. "Tik tak tik tak, geç kaldım, yetişemiyorum, ah yine kaçırdım" diye bağırıyormuş Hızlı. "Hey, sakin ol Hızlı, neye yetişmeye çalışıyorsun?" Hızlı nefes nefese durmuş. "Güneş ışığını yakalamaya çalışıyorum Togi. Ama ben koştukça o kaçıyor. Kristalin anahtarı şu ışığın içinde ama o kadar hızlı hareket ediyor ki tutamıyorum." Togi gülümsemiş. "Hızlı, güneş ışığını koşarak yakalayamazsın. Durup onun sana gelmesini beklemelisin. Sadece o anın tadını çıkar." Kertenkele Hızlı şaşırmış. "Durmak mı?" "Evet," demiş Togi. "Derin bir nefes al, kumsalın sıcaklığını hisset, rüzgarı dinle." Hızlı Togi'nin dediğini yapmış. Durmuş, derin bir nefes almış ve sakinleştiğinde güneş ışığı tam avucunun içine düşmüş. Işığın içinden gümüş, parıl parıl bir anahtar belirmiş. Bu anın anahtarıymış. "Vay canına," demiş Hızlı. "Durunca her şey ne kadar da net görünüyor." Togi gümüş anahtarı da almış. Şimdi geriye sadece bir son durak kalmış. Adanın en tepesi sisli zirve. Burası geleceğin eviymiş. Togi yokuşu tırmanmış, tepeye vardığında her yer bembeyaz pamuk gibi sislerle kaplıymış. Önünü bile göremiyormuş. "Hop, kimse yok mu?" diye seslenmiş Togi. Sisin içinden rengarenk kanatları olan ama kanatları biraz şeffaf görünen hayalci kelebek çıkmış.
"Merhaba Togi," demiş kelebek. Sesi rüzgar çanı gibiymiş. "Geleceği arıyorsun değil mi? Ama sisten dolayı göremiyorsun." "Evet," demiş Togi. "Son anahtarı bulup zamanı başlatmam lazım ama hiçbir şey göremiyorum. Gelecek çok karanlık ve belirsiz görünüyor." Hayalci kelebek Togi'nin burnuna konmuş. "Gelecek zaten belirsizdir Togi. Onu göremezsin, sadece hayal edebilirsin. Eğer güzel şeyler hayal edersen sis dağılır. Kapat gözlerini ve en güzel hayalini düşün." Togi gözlerini kapatmış. Kristal körfezin tertemiz sularını, arkadaşlarının neşeli oyunlarını, annesinin sıcak kucağını hayal etmiş. O hayal kurdukça kalbinden dışarıya pembe bir ışık yayılmış. Işık yayıldıkça sisler dağılmış, gökyüzü masmavi olmuş ve tam önünde altından yapılmış bir kuş yuvasının içinde kristal bir anahtar parlamış. Bu umut anahtarıymış. Togi artık üç anahtara da sahipti. Sabır, an ve umut. Koşarak adanın merkezindeki devasa kum saati kulesine gitmiş. Yaşlı yengeç kıskaç onu orada bekliyormuş. Togi üç anahtarı da kilitleri yerleştirmiş. Kılık, kılak, şak. Birdenbire adanın tepesindeki o donmuş kumlar hareket etmeye başlamış. Şır, şır diye o rahatlatıcı ses duyulmuş. Rüzgar tekrar esmeye başlamış. Yapraklar hışırdamış, dalgalar hoş geldin dercesine kıyıya vurmuş. Kuşlar tekrar şarkı söylemeye başlamış. Zaman Kum Saati adasında yeniden akmaya başlamış. Ama bu sefer kimse acele etmiyormuş. Herkes anın tadını çıkarıyormuş. Yaşlı yengeç kıskaç Togi'nin sırtını sıvazlamış. "Aferin Togi, sen sadece zamanı başlatmadın, bize zamanı nasıl yaşamamız gerektiğini de hatırlattın. Geçmişten ders al, anda kal ve geleceğe umutla bak." Togi görevini tamamlamanın huzuruyla denize dönmüş. Suya girdiğinde kendini tüy gibi hafif hissetmiş. Yüzerken artık dalgaları saymıyormuş. Sadece suyun serinliğinin keyfini çıkarıyormuş. Akşam olduğunda yuvasına varmış. Annesi onu bekliyormuş. Togi annesinin yanına kıvrılmış, başını yumuşak kuma yaslamış. "Anne," demiş esneyerek, "zaman neymiş biliyor musun?" "Neymiş bir tanem?" "Zaman, sevdiğinle geçirdiğin o güzel anlarmış." Togi gözlerini kapatmış, kulaklarında Kum Saati adasının o huzurlu şır sesi, kalbinde kocaman bir mutlulukla derin, mışıl mışıl bir uykuya dalmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri sabırlı Togi'nin, biri anın tadını çıkaranların, biri de bu masalı dinleyip güzel hayaller kuran o tatlı çocuğun başına. İyi uykular, zaman seninle güzel aksın.